Hayatım televizyonda program yapmak, salonlarda konuşmakla geçiyor ama ilk defa bir konuşmaya çıkarken heyecanlandığımı hissettim. Çünkü bütün konuşmalarımız kendimizi özne yapmadan oluyor. İlk defa TEDx'in ruhuna uygun olarak ilham veren hikayeler, kendi hikayemiz üzerinden bir şeyler anlatacağız. İlk defa kendimle ilgili konuşacağım için çok heyecanlıyım. Kıymetli misafirlerimiz, belki de konuşmacılar arasında hikayesi en ilginç olan, farklı olan benim. Ben Erzurumluyum, Narman Samikale köyünden, 1976 doğumluyum. 6 erkek, bir kız, çiftçi bir babanın sondan bir önceki oğluyum. İlkokulu köyde okudum. Sonra daha benden önceki abilerimin kaderinde olduğu gibi herkes birbirinin elinden tuttu ve okumak üzere İstanbul'a götürdü. 3 yıl ilk defa köyden Erzurum dışına çıkmış biri olarak İstanbul'a gittim. Erzurum'a da bir defa gelmiştim. O da parasız yatılı ve bursluluk sınavına girmek üzere. İstanbul'da hafızlık yaptım. 3 yıl annem babamı görmedim. 12 yaşından sonra yatılı kaldım. Türkiye birincisi oldum. Sonra aile özlemi İstanbul'da İmam Hatip'e okumak yerine memlekete dönüp burada okumayı tercih ettim. Geldim Oltu'da İmam Hatip okudum. Sonra Allah nasip etti. Buradan okul birincisi olarak İstanbul İlahiyat'a gittim. Sonra yüksek lisans doktora yaptım. Sonra tekrar buradayım. İstanbul'a üniversiteye başladığımda aynı yıl bir imkanımız olması hasebiyle imamlığa başladım. Hem üniversitede okudum hem de Tahtakale'de imamlık yaptım. Namaz kıldırdım. Arada da derse yetiştim, sınava gittim. 2000 yılında İstanbul İlahiyat'ın ilk mezunu olarak bitirdim. Ama aynı dönemde de Tahtakale'de imamlık yapıyordum. Yüksek lisans yaptım. Marmara Üniversitesi'nde sosyal bilimler. Resulullah Aleyhisselam'ın ticari faaliyetleri ve toplumsal yaşama katkıları diye doktora tezi çalıştım. Tahtakale'de çok güzel faaliyetler de yapıyordum çalışırken. Kendi kendime şu soruyu sordum. Allah beni neden yarattı? Bu dünyada ne işim var benim? Tahtakale'de imamlık yapmak içinse gayet iyi. Keyfim, rahatım da yerinde. Köyde kalsam çobanlık bile düşmezdi. Ama sonra kabiliyetlerime baktım, yeteneğime baktım, çevremdeki insanları gözlemledim. Tıpkı Hazreti İbrahim'in Kur'an'da anlatılan Allah'ı ararken gökteki yıldızlara, aya, güneşe bakıp Rabbini araması gibi ben de kendimi anlamlandırma ve arama sürecine girdim. Bence her insanın belli bir seviyeden sonra yapması gereken şey bu. Allah neden seçti ve beni neden yarattı? Her birimizin bu dünyaya bir geliş amacımız olmalı. Asıl başarı bu amacı bulmak ve gerçekleştirmektir. 10 yılın ardından bu dünyada benim yapacağım işin bir camide imamlık yapmakla sınırlı olmayacağına karar verdim. İstifa etmeye karar verdim. Ama bizim gelenekte devlet memuru olmak zaten put gibidir. Yani en önemli şey devlet memuru olmaktır. Hele de bizim ailede en büyük abim NATO'dan emekli oldu, elektrik mühendisiydi. Bir sonraki matematik profesörü Konya'da dekan, sonrası Trabzon İl Müftüsü, sonrası da yine aynı ilahiyat devam etti. Ama hepimiz köyden çıktık. İlkokulu köyde okuduk. Ben istifa etmeye karar verdim dediğimde ailem karşıma dikildi. Devlet memurluğu bırakılır mı? Öyle ya, yani üniversitede okuyan herkesin ilk amacı hemen kamu personel seçme sınavına gireyim, bir yerde bir memur olayım. Allah selametlik versin. Tahtakale'de Trabzonlu bir iş adamı vardı. Hocam dedi, korkma dedi. İstifa et. O zaman 1500 TL maaş alıyoruz. Memur maaşı o kadardı. İşini yap dedi. Sen çok başarılı olacaksın. Ben inanıyorum. Başarılı olamazsan son nefesine kadar ben sana bir imamın maaşı ne kadarsa vereceğim dedi. Yapar mıydı bilmiyorum ama en azından cesaret verici bir şeydi. İstifa ettim. Bir şirket kurmaya birikimimden de faydalanarak inanç turizmi alanında hizmet etmeye karar verdim. Bir iş kuracaktım ama işimin en iyisi olmalıydım. Hayatımda çok özel yeri olan yine Erzurum'da Profesör Doktor Mustafa Arman Hocam çok güzel bir sözü vardı. Derdi ki, bir iş yapacaksanız yaptığınız işin en iyisi olur. Ne iş yaptığınız önemli değil. İş yapmaya karar verdim. Sermaye yok. Memurluktan da istifa ettik. Dolayısıyla bir sonraki ayın maaşı da yok. Ama çevremde güzel dostlar edinmiştim. En büyük sermaye itibardır. Çevremde benim yapmak istediğim işe ortak olmak isteyen çok büyük iş adamları oldu. Dediler ki ne yapacaksan seninle beraber yapalım. Ama her birinde çok büyük işleri vardı. Yani isimleri ve markalarını söylemeyeyim, Türkiye'nin önemli insanları. Tamam dedik, beraber yola çıktık. Bir süre sonra baktık ki yaptığımız işin çapı çok büyük, uluslararası bir şeyler yapıyoruz. Sonra onlar bir yerden sonra ayrılmaya karar verdiler ve ben yalnız kaldım. Sermayem yok, bütün birikimim ilahiyat ve camide hocalıkla ilgili bir şey. İş dünyasına giriş yapmışım, rekabet etmem gereken insanlar var. Buranın altını çiziyorum. Siz sadece bu üniversitedeki öğrencilerle ve sınıfınızdakilerle rekabet etmiyorsunuz. Bütün dünyayla rekabet edeceksiniz. Dolayısıyla kendinizi yetiştirirken, kişiliğinizi inşa ederken nasıl bir hikaye yazmak istediğinize karar vererek yetiştirmelisiniz. Eskiden bilgi güçtür denirdi. Artık bilgi güç değil. Bilgiyi üretenler var, bilgiyi teknolojiye dönüştürenler ve sonra tüketenler var.
Biz hala 3. sınıftayız. Sonra bir sabah tek başıma ortaklarım ayrıldılar, şirketi devrettiler, aldım. Herkes gibi ben de büyük bir borçla ama bir şeye inandım. Bir işte başarılı olmanın derler ki iki tane temel koşulu var. O işin ya aşığı olacaksın ya da muhtacı olacaksın. İkisi beraber olursa tadından yenmez. Belli ideallerim vardı. Allah nasip etti. Ben Tahtakale'de cami imamlığından istifa ettim. Mescid-i Aksa'da Osmanlı'dan sonra namaz kıldırma izni olan tek Türk benim. 2013 yılında Kadir Gecesi 250 bin insana orada tesbih namazı kıldırdım ilk defa ve her yıl TRT 1'de oradan televizyon programı yapıyorum. Kudüs'le ilgili pandemi yıllarında Türkiye'nin en kapsamlı belgeselini yapmak bana nasip oldu. Ortaklarımdan ayrılıp yalnız kaldığımda işimi devam ettirmek için teminat mektubu almam gerekti. Gittim bankaya. Dedi ki biz daha önceki teminatları ortaklarının imzası dolayısıyla veriyoruz. Sana nasıl teminat mektubu verelim ki? Senin fabrikan yok, başka bir şey yok. Benim itibarım var dedim. İtibar en büyük sermayedir. Çok uzun bir hikaye değil. 2011'di. Yani ortaklardan ayrıldığımda. Bugün Türkiye'nin en büyük bankalarının bütün biletlerini, vize ve seyahat işlerini biz yapıyoruz. Bütün o bankaların genel müdürleri ve yöneticileri bizimle seyahat ediyor. İhracatçılar Meclisi'nin yurt dışı organizasyonlarını biz yapıyoruz. Askon'dayız Orhan Başkanım'la beraber. Beraber onların organizasyonlarını düzenliyoruz. 3 tane Türkiye'nin kendi alanında en büyük işlerini yapan, en VIP, Türkiye'nin en VIP insanlarının seyahat ettiği 3 tane turizm şirketimiz var. Allah nasip etti. İlham Aliyev'le Kabe'nin içine girdim, beraber hacı olduk. Allah nasip etti, son başbakanımız Binali Yıldırım, Allah selametlik versin, Peygamber Efendimizin kabri saadetine girdik. Onların da seyahatini organize ettik, eşlik ettik. Allah nasip etti Erkam kardeşim, Mescid-i Aksa'ya Osmanlı'dan sonra ilk Kabe örtüsünü biz götürdük. Başarı nedir? Herkesin amacı bir şeyi başarmak ve para kazanmak. Allah selametlik versin. Yine bölgemizin çok önemli iş adamlarından biri Nevzat Demir, benim iş dünyasında çok önemli bir büyüğüm, dostum ve kendisinden ilham aldığım bir insandır. Der ki bir kediye benzer. Başarı kedinin başı, para kuyruğudur. İnsanın amacı para olduğunda asla para kazanamaz. Ama başarmayı hedef edinirse kedinin başı nereye giderse kuyruğu onu takip eder. Ama bizim bir anlam dünyamız var, inancımız ve değerlerimiz var. Daha önceki kıymetli konuşmacılarımız da değindi. Rızkı veren hüdadır. Biz bir rızık inancımız da var. Başarıyı ben üç şeyle özetleyip toparlayıp bitiriyorum. Niyet, gayret ve kısmet. Bir insanın niyeti halis olmalı. Kötü niyetli hiç kimse bu dünyada başarılı olamamıştır. Çok para kazanabilir. Burada konuşma yapan Dostlarımızın hepsi bizim beraber seyahat ettiğimiz dostlarımız. Çevremizde çok fazla parası olan, çok fazla gücü olan insanlar var ama mutlu değiller. Paraları ile itibar satın almak istiyorlar ama olmuyor. Kimseye zorla kendinizi sevdiremezsiniz. Peygamber Efendimiz aslında ilham kaynağı olarak bizim için en önemli insandır. 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret ederken bir devenin sırtındadır. Medine'de konaklayacağı evi bile belli değildir. Gurbete gitmiş bir insan gibi ailesini getirecek ortam da yok. Ve gittiği yerde kendisinden 1500 kişi, kendisinden olmayan 10.000 kişi var. Ve bu insan Bizans ve Sasani İmparatorluğu gibi iki süper gücün olduğu yerde 12 sene sonra Orta Doğu'nun en büyük gücü haline gelmiştir. 610 yılında kim bana inanır diye Hazreti Hatice'ye dert yanarken 100 sene sonra onunla beraber yola çıkanlar 732'de Fransa'da Poitiers'da durdurulmasalar İstanbul'a kadar Avrupa'yı alıp geleceklerdi. Kuzey Afrika'nın tamamı, Orta Asya. O nasıl başarılı oldu? Köleliğin egemen olduğu Orta Çağ'da Bizans'ın üzerine ordu gönderirken 18 yaşında bir kölenin, azatlı kölenin oğlunu komutan yaptı Üsame bin Zeyd. 18 yaşında. Peki 18 yaşında bir gence nasıl bir özgüven ve duygu verdi ki böyle büyük bir savaşa komutan olacak yetenekte ve özgüvende oldu? Aslında bir TEDx konuşmasında çok meşhur bir konuşmacı şöyle bir şey söylemişti. Amerikalı bir tarihçi, Michael Hart yanılmıyorsam, tarihe ilham veren en etkili 100 kişi sıralamasında birinci sırada Hazreti Muhammed Aleyhisselam, ikinci sırada Newton deyip Newton'dan bahsetmişti. Ben size şampiyondan söz etmek istiyorum. İnsanlığın asıl ilham kaynağı olan Hazreti Peygamber'dir. Biz inançlı insanlar olarak Peygamber Efendimizin dünyada en etkili ilham kaynağı olma yönü itibariyle onu örnek alarak neler başarabileceğimizi düşünmeliyiz bence. Amerikalı tarihçiden önce Erzurum'un dadaşı, yiğidi, kızı, gelini buna inanması gerekir. Biz bu toprakların insanlarının dünyanın diğer yerindeki insanlardan hiçbir farkı yok. Son şunu anlatıp bitiriyorum. Bu Peygamber Efendimizin yanında Amir bin Füheyre diye birisi var. Kölelikte ama yine entelektüel birikimi olan birisi. Peygamber Efendimizin Medine'de ilk eğitim kurumunda yetiştirdiği insanlardan biri. Bir suikast sonucunda düşman tarafından öldürülünce mızrağı böyle karnından saplanmış.
Kendisini öldürenle göz göze gelmişler. Kendisini öldürenin gözlerine bakmış ve şöyle demiş: Vallahi sen kaybettin, ben kazandım. Kendisini öldüren kişi bu söz karşısında dehşete düşmüş. Demiş ki ya ben öldürüyorum, son nefesinde bana diyor ki sen kaybettin, ben kazandım. O zaman kazanmaya ve kaybetmeye nasıl anlamlar yüklemeliyiz? Hak hukuk dinlemeden, kul hakkı ihlal ederek, başkalarına zulmederek bir makama gelmek başarmak mıdır, başarısızlık mıdır? Hikayenin sonu güzel bitmemişse bu bir başarı mıdır, başarısızlık mıdır? Başarı sofraya helal bir lokmayı getirebilmektir. Başarı gerçekten bu dünyaya geliş amacına uygun bir yaşam sürmektir. En güzeli, asıl başarı nedir? Musalla taşına konduğunda geriye kalan herkesin gönül rahatlığıyla hakkımız helal olsun, biz bundan razıyız dedirtebilmektir. Geriye kalana çaba bizden, başarı Allah'tandır. Konuşmalarımızda ve konuşmacılarımız dünyadan çeşitli örnekler veriyor. Ben alanım olması hasebiyle özellikle dikkatinizi çekmek ve TEDx olması hasebiyle söylüyorum. Hazreti Hacer'i duymuşsunuzdur. Mısır'da köle bir kadındır. Bundan daha kötü bir durumda olabilecek kimse var mı? Mısır'da ölse mezar taşı bile olmazdı. Safa Merve arasında çocuğuna su aradı. Çabaladı, gayret etti. Ama aradığı şeyi bulamadı. Aradıktan sonra Allah ona zemzemi hiç ummadığı yerde nasip etti. Çaba bizden arkadaşlar, başarı Allah'tandır. Her kim ki ben başardım, ben kazandım, dişimle tırnağımla geldim derse yalan söyler. En güzel rızıklardan bir tanesi de güzel arkadaşlardır, güzel çevredir. İnsan etrafındaki 5 kişinin ortalamasıdır. 1. Güvenilir insan olalım, güzel dostlar edinelim, hiç ummadığımız yerden doğru çabaları ortaya koyalım. Göreceksiniz, Allah çölleri yarar, size yol açar, denizi yarar, size yol açar. Hiç ummadığınız birini gönderir, size el verir. Ateş, su ve ahlak, üçü arkadaş olmuşlar. Yedikleri içtikleri birbirinden ayrı gitmezmiş. Bir gün yollarının ayrılması gerekmiş. Bir daha birbirimizi bulmak istersek nasıl bulalım demişler. Ateş demiş ki ben tüterek yanarım. Beni dumanımdan arar bulursunuz. Su demiş ki ben gürül gürül akarım. Beni sesimden tanır bulursunuz. Sıra ahlaka gelmiş. Arkadaşlar beni sakın kaybetmeyin, bir daha asla bulamazsınız demiş. Ahlakınızı kaybetmeyin, geriye kalan her şeyi kazanırsınız. Teşekkür ediyorum.